Merhaba, Fısıltı Evreni'ne hoş geldiniz. Çölün ortasında rüzgarların şekillendirdiği altın renkli kum tepeleri arasında bir efsane anlatılırdı. Bu efsaneye göre Altın Kumlar şehri bir zamanlar medeniyetin zirvesini temsil ediyordu. Şehir, güneşi yansıtan altın kuleleri ve zenginliğiyle tanınmıştı. Ancak bir gün kum fırtınaları şehri yutmuş ve onu tarihin tozlu sayfalarına gömmüştü. Yüzyıllar boyunca tüccarlar, maceracılar ve kaşifler bu kayıp şehri aramış. Ancak kimse onu bulmayı başaramamıştı. Ta ki Arif adında genç bir seyyah, eski bir haritada şehrin yerini işaret eden ipuçları bulana kadar. Arif, çocukluğundan beri macera tutkunu biriydi ve babasının eski hikayeleriyle büyümüştü. Bu hikayeler arasında Altın Kumlar şehrinin efsanesi de vardı. Haritayı inceledikten sonra Arif hazırlıklarını yaptı ve tek başına çöle doğru yola çıktı. Yanında yalnızca su, yiyecek ve eski haritası vardı. Geceleri yıldızlara bakarak yol alıyor, gündüzleri ise güneşin yakıcı sıcağından korunmaya çalışıyordu. Çöl onun sabrını ve dayanıklılığını test ediyordu. Bir gece haritadaki bir ipucunu takip ederek Altın Kumlar şehrinin yakınına ulaştı. Ancak orada hiçbir şehir yoktu. Yalnızca sonsuz kum tepeleri vardı. Yine de Arif bu tepelerin altında bir şeyin saklı olduğuna emindi. Haritada altını görmek için gökyüzüne bak yazıyordu. Arif ipucunun anlamını düşündü. Sabah olduğunda güneşin doğuşunu izledi. Kum tepelerinin altın gibi parladığını fark etti. Bir tepenin diğerlerinden farklı olduğunu hissetti. Bu tepe diğerlerinden daha büyük ve daha düzenliydi.
Elindeki kazmayı kullanarak kazmaya başladı. Günlerce süren çalışmanın ardından altın renkli bir taş girişe ulaştı. Bu giriş kayıp şehrin kapısıydı. Kapıyı açtığında rüzgarın taşıdığı eski bir melodi duydu. Sanki şehir yüzyıllardır bekleyen bir sırra ev sahipliği yapıyordu. Arif şehrin içine girdiğinde şaşkınlıkla etrafa baktı. Altın Kumlar şehri tıpkı efsanelerde anlatıldığı gibiydi. Altın kuleler, devasa meydanlar ve süslemelerle dolu caddeler yüzyıllar boyunca korunmuştu. Ancak şehir sessizdi. Hiç kimse yoktu. Şehrin merkezine doğru ilerledikçe büyük bir tapınağa ulaştı. Tapınağın girişinde şu sözler yazıyordu. Zenginlik yalnızca ruhun huzurunda saklıdır. Tapınağın içinde büyük bir taş masa ve üzerinde parlayan bir altın kitap buldu. Kitabın sayfaları Altın Kumlar şehrinin yükselişi ve çöküşünün hikayesini anlatıyordu. Şehrin halkı başlangıçta bilgelik ve uyum içinde yaşıyordu. Ancak zamanla açgözlülük ve güç hırsı onları yok olmaya sürüklemişti. Kristal kuleleriyle tanınan bu halk kendi elleriyle sonlarını hazırlamıştı. Altın Kumlar şehri bir ders olarak çölün altında saklanmıştı. Arif bu hikayeden derin bir ders çıkardı. Şehirden yalnızca bir parça altın alarak geri döndü. Bu, insanlara hikayeyi anlatmak için bir kanıt olarak yeterliydi. Şehrin sırlarını saklamayı seçti. Çünkü bu yerin korunması gerektiğine inanıyordu. Eve döndüğünde Altın Kumlar şehrinin hikayesini insanlara anlattı. Bu hikaye zenginliğin ve gücün değil, bilgelik ve denge arayışının gerçek huzuru getirdiğini öğretiyordu.